Bir Ankara'ya da gidelim istiyorum. Habertürk editörü Mahir Kılıç'ın yanında da Gölbaşı Büyük Birlik Partisi e, adayı var. E, Gökhan Koçak var. Mahir mikrofonu e, kendisine uzatacak. Biz de dinleyeceğiz. Mahir.
Şöyle değiştirirken sıkıntı oluyor mu acaba?
Evet, Hülya Könek seçim nabzını tutmaya devam ediyoruz. Sen de ifade ettin. Konuğumuz Sayın Gökhan Koçak, Büyük Birlik Partisi Gölbaşı Belediye Başkanı adayı. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Öncelikle yerimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahir Bey. Sağ olun.
Ee, çok kısa bir süre kaldı artık seçime. Üç gün diyoruz. Üç günden de az bir zaman. Ee, saha çalışmaları nasıl gidiyor? Yansımaları nasıl efendim?
Allah'a şükür çok güzel gidiyor. Biz beş aydır sahalardayız. Sıkmadık el, çalmadık kapı, bırakmadık elimizden geldiği kadar. Hatta bana diyorlar ki bazen Hasan Celal Güzel'in rekorunu kırdın diyorlar. Vatandaşımız bizi bağrına bastı. Çünkü bizi vatandaşımız aday yaptı. Biz halkın bağrından çıktık. Temsil kabiliyetimiz yüksek. Vizyonumuza güveniyoruz. Misyonumuz da çok kuvvetli.
Buralısınız değil mi doğumu?
Gölbaşılıyım. Doğduğum, doyduğum toprağa hizmet etmek istiyorum. Benim için diyorlar ki zaten sloganların çok güzel. Gönül adamı, gönüllerin başkanı. Dürüst başkan, adil yönetim.
En büyük vaadiniz adil ve şeffaf olmak.
Kesinlikle şunu görüyorum sahalarda. Projeyle alakalı vatandaşımız biraz e, geriye tutuyor. Şu an nasıl toprak yağmura susar ya, vatandaşımız adalete, dürüstlüğe, liyakate, şeffaflığa, hesap verilebilirliğe ve kardeşliğe önem veriyor. Biz Gölbaşı'nda kardeşlik hukukunu geliştirdik. Bizim bir tek iki ekipleşimiz yok. Bölücülerle ve bölücülerin yandaşlarla asla işimiz yok. Geri kalan seksen bir ilden vatandaşımız güzel Gölbaşı'mızda oturuyor. Biz onlarla bir olacağız, beraber olacağız ve inşallah sahadan gelen bilgilere göre de başaracağız. otuz bir Mart akşamı Hilal'le Gül'ü sandıkta buluşturacağız.
Ben projeleri soruyorum hemen dilerseniz. Ee, sosyal konut projeniz var galiba. Biraz onu açabilir misiniz efendim?
Kesinlikle Gölbaşımızın arazisi buna çok müsait. Neden yapılmıyor ben bilmiyorum yıllarca. beş bin konut sözümüz var. Ve kura çekimiyle hak eden hak ettiğini aldığı, ayrımcılığın olmadığı kira fiyatları canımızı yakıyor. Konut fiyatları canımızı yakıyor. Ülkemizde genel bir sorunu. Gölbaşımızın arazisi buna müsait. Biz söz verdiğimizi yaparız, çözeriz dediğimiz meseleleri çözeriz. Vatandaşımıza sözümüzdür. beş bin konut Gölbaşı'na kazandıracağız inşallah. Hem de yaşanabilir konutlar ve marka konutlar olacak.
Öncelik dar gelirli vatandaşlar olacak.
Kesinlikle, kesinlikle dar gelirli vatandaşlara ekonomik gelir düzeyini biz tespit edeceğiz. Öyle adam olan değil, hakkı olan bizden konut alacak inşallah.
Ee, sahipsiz sokak hayvanlarını sormak istiyorum. Ankara'da her ilçenin belki de en büyük sorunlarından bir tanesi. Siz neler vaat ediyorsunuz bu konuda?
Onlar bizim canlarımız. Yerdekilere merhamet edelim ki göktekiler de bize merhamet etsin. Onlar için doğal yaşam alanları oluşturacağız. Hayvanseverlerimiz geldi. Beni ziyaret ettiler. Anlattığım projeyi o kadar çok beğendiler ki başkanım ilk defa bir belediye başkanından bu şekilde düzgün, bizim de kanaat getirdiğimiz bir proje yayınladınız. Büyük bir arazide doğal yaşam alanları oluşturarak mevcut ormanlık arazilerimiz var. Çevre sakinlerinde sıkıntı olmazsa o alanı çevirip kendi yaşam alanlarına bırakacağız. Hayvanseverlerle işbirliğimizde kamera kayıtlarında almak kaydıyla, gözetlemek kaydıyla biz onlara lojistik destek vereceğiz. Hatta onlar kendileri oranın yönetimini alacaklar.
Bildiğimiz barınaklardan değil.
Kesinlikle değil. Çünkü biz canlarımıza kıyamayız.
Düz bir arazi bulduk. Yeşile çok önem veriyoruz. Bakın buradan şunu belirteyim. Biz betonlaşmış bir Gölbaşı değil, yeşili bol, su kaynaklarının iyi kullanıldığı, insanların akşam mutlu yattığı, sabah huzurlu kalktığı bir Gölbaşı vaat ediyoruz. Bunun için de diyoruz ki sokak hayvanlarımızı da biliyorsunuz söğüt ağaçlarımız, akasya çabuk büyür. beş altı yaşında bu ağaçları dikip sokak hayvanlarımız orada neşeli huzurlu bir şekilde dolaşacaklar inşallah.
Gölbaşı genç nüfusun, öğrenci nüfusun yoğun olduğu ilçelerden bir tanesi. Gençlere, e, üniversite öğrencilerine, öğrencilere yönelik neler yapacaksınız?
Bir defa önce şunu söyleyeyim. Gölbaşı'nda sadece üniversite öğrencilerimiz yok. Onları bir ayıralım hemen şöyle koyalım. İlkokul, ortaokul, lise çağındaki çocuklarımızın bakanlığımızla protokol imzalayarak eğitimde zeki olanlarını, sporda sanatta yetenekli olanlarını inşallah destekleyeceğiz, himayemize alacağız ve bunları Allah nasip ederse Avrupa şampiyonalarında, dünya şampiyonalarında, olimpiyatlarda başarıya imza attırıp İstiklal Marşımızı söyletip ay yıldızlı al bayrağımızı dalgalandıracağız inşallah. Üniversite öğrencilerimizle alakalı da ha burada tekrar söyleyeyim, Gölbaşımızda fen lisemiz yok. İnşallah modern bir bina yapıp bakanımıza teslim edeceğiz. Spor lisemiz yok. Sosyal bilimler lisemiz yok. İnşallah bu binalarımızı modern bir şekilde yapıp Sayın Bakanımız açıklama yaptı. Yerel yönetimlerden biz fiziki anlamda modern binalar istiyoruz, eğitim binaları diye. İnşallah bakanlığımıza bir yıl içerisinde teslim edeceğiz.
Bütün bunları vaat ediyorsunuz.
Kesinlikle. Bazı binalarımız iki yıla da uzayabilir. Ama biz elimizden geldiği kısa sürede eğitime çok önem veriyoruz. Eğitimli toplumlar daha sağlıklı düşünürler. Üniversite öğrencilerimizle alakalı otuz bin yakın öğrencimiz var. Nereye kadar ince düşündüğümüzü söylemek için söylüyorum. Anadolu'nun dört bir yanından çocuklarımız buraya geliyor. Hazırlık sınıfı ve birinci sınıf kayıtlarımız yedi bin civarında öğrencimiz geliyor. Bunlar kayıta geldiklerinde burada barınacak yer bulamıyorlar. Kalacak yerleri yok. Nerede kalıyorlar biliyor musunuz? Biz cömert bir milletiz, misafir bir millet, misafirperveriz. Gölbaşı halkı gerçekten çok cömert ve misafirperverdir. Terminalde kalıyorlar AŞTİ'de. Biz inşallah bir belediye konuk evi yapacağız. Üniversite kayıt dönemlerinde bu çocuklarımız burada kalacak. Hatta gerekirse yurdu çıkmayan çocuklar yurt çıkana kadar burada kalacaklar. Ve şehrin merkezinde bu çocukları tutacağız. Gençlerimize birebir görüştüm. Başkanım ufkunuz çok geniş. Size abi diyebilirim dediler.
Kreşleri sorayım. Çalışan anne babaların en büyük sorunu çocukları gündüz bırakabilecekleri bir yer. Kreş, gündüz bakım evi adı ne olursa.
Çok doğru söylediniz. Güzel bir test değindiniz. Bizim çalışan annelerimizin en büyük sorunlarının bir tanesi çocuklarını bırakabilecek güvenli bir yerleri yok. Nüfus yoğunluğuna göre bizim elli dört mahallemiz var. Nüfus yoğunluğuna sıralamasına göre elli dört mahallemizde inşallah ihtiyaç neredeyse ivedi olarak orada kreş ve gündüz bakım evlerini oluşturacağız. O gözünün nuru çocuklarını bize güvenle teslim edebilecekler. Kreş, kreş fiyatları da can yakıyor.
Kreşlerin yanı sıra bir de engelli aile mola evleri.
Mola evlerimiz var. Bunlar nasıldır? Ben geçenlerde bir ailemize gittim. Ahmet isminde nur yüzlü bir çocuğumuz var. Engelli. Ya anne başında kalmak zorunda ya baba başında kalmak zorunda. Bunlar çocuklarını bize bırakacaklar. Üç gün beş gün. Çünkü yaşam kalitelerini artırmamız lazım. Onlar bizim çocuklarımız, aile bizim sorumluluk alanımız gibi sosyal biricik görevi anlaşma. Ve bir de rehabilite merkezi de oluşturacağız aynı zamanda. Onlara eğitimli yaşam koşullarını, sağlıklarını en üst seviyeye çıkarabilecek eğitimcilerle beraber hizmet vereceğiz. Bu bizim görevimiz ya. Yapmazsak olmaz. Biz dertliyiz.
E, Gölbaşı sanayi bölgesinin olduğu ilçelerden bir tanesi. Sanayi alanında nasıl adımlar atmayı planlıyorsunuz?
Valla çok güzel ele değiniyorsunuz. Bizim Konya yolumuz var. Oğulbey, Karaoğlan, Yalpınar mahallelerimiz var. Burada bin beş yüz yakın bizim arsamız var. Bunlar bacasız sanayi yapılacak arsalar. Çevre dostu fabrikalar yapılacak. Biz buraya Ankara iş adamlarımız, gerekse il dışından iş adamlarımızı getirerek elli fabrika getirsek, elli işçi çalışsa, bunlar beyaz yaka, mavi yaka, gri yaka olsa, iki bin beş yüz kişi çalışır. Ortalama aile nüfus bütün dört kişi olsa on bin kişi Gölbaşı'nda istihdam edeceğiz. Biz belediye işçi alarak değil, istihdamı artırarak işsizlik sorunu Gölbaşı'nda aza indireceğiz inşallah. Ha buradan bir şey daha söyleyeyim. Belediye personellerimizle canla başla çalışacağız. Yaşam kalitelerini, ekonomik durumunu yükseltmek zorundayız. Onlar benim çalışma arkadaşlarım. Özellikle memurlarımızın sosyal denge tazminatları var. Verebildiğimiz en üst düzey neyse onu vermekle mükellefiz. Biz belediyeden hak eden, hakkıyla çalışan hiçbir işi asla çıkartmayız. Ama işe gelmeyen varsa onu da arkadaşlarımızla görüşeceğiz.
İstihdam deyince burada kadınlara ayrı bir parantez açabilir miyiz?
Kesinlikle bizim e, kooperatifler, kooperatifleşmemiz lazım. Bakın köylerimize geçen Çeltek mahallemize gittim. Dedim ki ablalar gelin sizi üretime dahil edelim. Destekleyelim ama kontrol de edelim. Maydanoz diğer illerden geliyor. Doğru mu? Bir maydanozu ektiğiniz zaman üç yıl alabilirsiniz. Burada sekeceksiniz. Sebzecilik anlamında da meyvecilik anlamında da sadece tarım değil. Kadınlarımızı destekliyoruz. Dediler ki başkanım artık bizi bu oturuyoruz burada hiçbir şey yapmıyoruz. Kurtar bizi dediler. İnşallah ev hanımlarımız öncelikli olmak kaydıyla. Köydeki kadınlarımız önce olmak kaydıyla üretimi onlara dahil edeceğiz. Etmezsek bize yazık olur. Burada bizim bir de A İş merkezimiz var. İnşallah kadınlarımıza usta öğreticiyle gelecek. Unutulmaya yüz tutmuş meslekler de dahil el becerilerini burada kazandıracağız. Üstte üretecekler. Altta biz A İş merkezimize satışlarını sunacağız inşallah.
Köylerden bahsettiniz. Köylerde özellikle çiftçi nüfus da var. Onlara yardımlarınız, destekleriniz olacak mı?
Kesinlikle mazot, gübre, buğday ama vermek için vermeyeceğiz. Sonuna kadar takip edeceğiz. Biçer tarlaya girip tohum çıkana kadar takip edeceğiz. Çünkü çiftçilik, hayvancılık çok önem verdiğimiz bizim bir durum. Çiftçilerimizle beraberiz. Çiftçi dostuyuz. Ben bir çiftçi çocuğuyum. altı yaşında yetim kaldım, yetim büyüdük. Onun için yetim olanlar da biraz merhametlidir. Dolayısıyla biz vatandaşımın dertliye dertliyiz. Çünkü bir gün bizim rahmetli genel başkanımız bir bölgede gezerken demişler ki başkanım bu buranın delisi demişler. Biz de vatanın delisiyiz.
Ki e,
Bir de önemli bir şey söyleyeyim. Vaktimiz ne kadar bilmiyorum ama Mahir Bey kusura bakmayın. Bizim bir kunduru buğdayımız var. Güvenli gıdaya önem veriyoruz. Artık organik beslenmek zorundayız. Çocuklarımızın sağlığını asla tehlikeye atamayız. Dünyada biliyorsunuz gıdada güvenlikte sıkıntı var. Kunduru buğdayımız var. Biz buna makarnalık buğday, unluk buğday deriz. İnşallah özel sektörle işbirliği yapıp mini bir fabrika kuracağız. Vatandaşımıza kundurundan doğal ununu biz vereceğiz inşallah. Evlere vereceğiz. Burcu burcu kokan ekmeklerini yiyecekler.
trafik sorununu sorayım. Bir otopark problemi var. Her yerde olduğu gibi Gölbaşı'nda da var.
Siz Gölbaşı'nı benden daha iyi biliyorsunuz gibi geldi bana. Çok güzel çalışmışsın. Teşekkür ediyorum. Burada tramvay vardı biliyorsunuz. E, biz e, ilk yapılmış. Evet doğru olarak düşünmüş olabilir ama sahada uygulamada sıkıntılar çıktı. Duyduğum kadarıyla da dün itibariyle kaldırılmaya başlanmış. E, bunun için de teşekkür ediyoruz. Burada e, otoparkla alakalı sıkıntımız var. Özellikle Cumhuriyet Caddesi, Cemal Gürsel, Hükümet Caddesi ve Ankara Caddesi'nde biz bu bölgede yeni bir revize yaparak ayrıyetten de gerekirse kamulaştırarak Gerekirse de burada vatandaşın e, imar değişikliğine giderek çok katlı otopark veya açık otoparklar yapmak zorundayız ve ücretsiz olmak da zorunda veya düşük bir miktarla vatandaşımıza hizmete sunmak zorundayız. Otopark sorunu çözersek biz çözeriz.
Yayınımızın başında şeffaflık en büyük vaadinizdi. Ee, örneğin seçilmeniz halinde ihaleler, e, toplantılar vesaire bunları vatandaş görebilecek mi?
Önce şunu söyleyeyim. Temiz, ilkeli, şeffaf, hesap verilebilir, adil bir yönetim sergileyeceğiz. Vatandaşlarımızın zerre kadar şüphesi olmasın. Çünkü biz kulların duasını, Allah'ın rızasını almak için yola çıktık. Hiçbir beklentimiz yok. Bizim için de yetim malının devlet malından farkı yoktur. Tüy bitmedik yetimin hakkını kimseye yedirmeyiz. Diyoruz ki biz ihalelerimiz canlı yayınlanacak. Doğrudan teminler canlı yayınlanacak. Üç yerden ayrı ayrı teklif alıp da adrese teslim ihaleler olmayacak. Bizim dönemimizde yediden yetmiş yediye hak eden hak ettiğini alacak. Hatta öyle bir belediye anlayışı sergileyeceğiz ki Allah nasip ederse bırakın Ankara'yı, Türkiye'yi dünyadan ses getirecek. Gölbaşı'nda bir belediye başkanı varmış. Medeniyetinin ne öğretisi varsa onları sahada uygulanmış. Biz de inşallah Gölbaşı gibi yönetim sergileyeceğiz diyecekler.
E, şu an Mogan Gölü'nün yanındayız. Burası hem Gölbaşı'nın hem de Ankara'nın e, sembol noktalarının bir tanesi, bir doğa harikası aynı zamanda. E, seçilmeniz halinde burayla ilgili bir çevre düzenlemesi, bir projeniz olacak mı?
Kesinlikle Mogan Gölü Ankara'nın akciğeridir. Sönerse biz de söneriz. Çocukluğumda ben şurada yüzerdim. Bakın şu karşı görüyor musunuz? Vilayet evlerimiz hemen karşısı. Burada yüzerdik biz köydeyken. İnşallah tertemiz bir Mogan Gölü vaat ediyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığımıza da teşekkür ediyoruz. Gerçekten burada güzel bir çalışma yaptı. Ama biz burada kaçak yapıya müsaade etmeyeceğiz. Çevrenin tamamını rekreasyon alanı donatacağız. Vatandaşımız buradan girdiği anda Mogan Gölü'nün tamamını dolanıp tekrar sahil parkına gelecek inşallah. Çünkü Mogan Gölü bizim olmazsa olmazımız. Turizm şehri yapacaksak, burayı marka şehir yapacaksak, prestijli hale getireceksek dünyada örnek göller var. Aynısını uygulayıp bütün dünya ülkelerinden vatandaşlarımızı buraya getireceğiz inşallah.
Gölbaşı'nın merkezine ilişkin çalışmalarınız olacak, bir meydan olacak mı mesela? Son dönemde özellikle Konya'nın olduğu noktada bir çalışma var.
Ben meydan görüyorum da bilmiyorum ona kadar uygulanabilir. Şimdi bir de şunu soruyorum. Ben yeni bir belediye başkanı adayım. Daha önce abilerimiz, bakın şunu söyleyeyim. Belediye başkanı adayları büyükleri benim abim. Küçükleri kardeşim, yaşıtlarım dostum. Meydan neden şimdiye kadar yapılmadı? Ya insana sormazlar mı bazen de? Şimdi onlar da vaat ediyor, ben de vaat ediyorum. Bak hiç kırmadan konuşmaya çalışıyorum. Hiçbir zaman başkalarının yanlışları üzerine bina inşa etmedim. Allah'ım da hep doğrularımı anladım, anlattım. Çünkü Allah bize doğru ol diyor. Doğruluktan ayrılmayacağız. Kent meydanıyla alakalı onlar çok uçuk projeler. Ama ne yapalım? Biz çevre düzenlemesi yapacağız, yeşillendireceğiz. Bizim burada merhum Doktor Şerafettin'imiz vardı. Doktor Şerafettin Tombuloğlu Lisesi'ni Allah nasip eder yeniden burada inşa edeceğiz. Eğitim hizmetine açacağız, bakanımıza devreceğiz inşallah.
Süremiz doldu. Son birkaç cümlenizi alalım dilerseniz.
Şöyle söyleyeyim. Gölbaşı halkı kadirşinastır. Vefalıdır. Burada doğdum, burada yaşıyorum. otuz yıla yakın karşılıksız sırf insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışla bir Gölbaşı'na hizmet ettim. Ölene kadar hizmet edeceğim.
Seçilelim seçilmeyelim. Millet var biz varız, biz varsak millet var diyoruz. Çünkü şuna inanıyoruz ki Gölbaşı halkı bizi bağrına bastı. Şu an bizim sessiz duran çok büyük bir seçmen kitlemiz de var. Biz şu an öndeyiz. Sahada bunu görüyoruz. Ama hiçbir zaman karalama kampanyası yapmadık. Temiz siyaset dedik. Doğrularımızı anlattık. Gölbaşı Belediye Başkanlığı'nı Allah nasip ederse otuz bir Mart akşamı Hilal'le Gül buluşacak. Vatandaşımıza kim ne desin. Biz zaferle taçlandıracağız. Yani vatandaşımıza diyorum ki iftiralara aldanmayın. Bu kuru sözlere aldanmayın. Biz doğruyu söylüyoruz. Dik duruyoruz. Düz gidiyoruz. Habertürk kanalına teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.
Evet, konuğumuz Büyük Birlik Partisi Gölbaşı Belediye Başkanı adayı Sayın Gökhan Koçak'tı. Kendisiyle projelerini konuştuk diyelim ve sözü Gölbaşı'ndan Mogan Gölü'nün yanından tekrar merkeze bırakalım.
Peki, çok teşekkürler.